Biz ne bu ülkenin bölünmez bütünlüğünden, ne bayraktan, ne de Atatürk'ten taviz verebilecek durumda değiliz. Nasıl dünyanın müreffeh ülkelerinde çocuklar huzur içerisinde yaşıyorsa, biz de gençlerimizin, çocuklarımızın aynı refah ve huzur içerisinde yaşamasını istiyoruz.
Dua ediyorum. Cumhurbaşkanı olacak Kılıçdaroğlu.
Değil mi?
Benim ismim Gülfidan.
Tamam.
Gülfidan ablanın duası tuttu diyeceğiniz.
Amin inşallah.
Çok dua ediyorum sizin için. Alacağız inşallah başkanım.
Amin.
Dualarım sizinle.
Getir, getir annem, getir.
Ay, biz ailecek size veriyoruz.
Allah razı olsun.
Yıllardır veriyoruz. İnşallah kazanacağız. Her şey çok güzel olacak.
Çok daha güzel olacak.
Çok inanıyorum inşallah. Ne demek. İyi günler.
Geldiniz. Az önce burada AK Partililerle kavga ettim.
Neden?
Ya ben görüşmek istemiyorum dedim.
Fikirlerimize saygı duymadık.
Şöyle yaptım, iyi günler dedim. Kapıyı kapattım. Cam kapımı kapattım. Ona istinaden yanımdaki biri nasıl ya dedi böyle kapıyı kapalı görünce. Yani kapatınca hoşuna gitmedi tabii. Ona istinaden hepsi içeri girdi.
Boş ver bu. Pazar nasıl? Fiyatlar nasıl? He, çürük çarık toplar.
Allah ne diyor biliyor musun? Mütevazı olan diyor.
Evet.
Fakiri, memuru severim. Amir, yüksekteki mütevazilik gösterirse alnından öperim diyor.
Evet. Tabii.
Yani anladınız mı? Makam, mevki bugünkü şu mütevaziliğinizi değiştirmesin inşallah.
Anladım tabii. İnşallah.
Yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Niyet hayır, akıbet hayır.
Tamam. İyi mi işleriniz? Her şey yolunda mı? İyi, hadi bakalım. Çalışıyor musunuz? Değilsin istiyorum. Hadi bakalım.